Sadece uzman yazılımcıların değil, temel bilgiye sahip kişilerin bile, ki biz bunları citizen developer e, diyoruz, bunların da uygulama geliştirip e, ihtiyaçlarına özgü çözümler üretebilmesine olanak sağlayabilecek bir platformdu. Bu platform da zaten yüksek üretkenlikli yazılım geliştirme platformu olarak geçiyor. Altında e, yatanların en temelinde bu var. Bunun içinde nelerden bahsediyoruz? Yani müşterilerimiz kendi ihtiyacına uygun iş parçalarını seçip buna uygun uygulamalar kurabilmesinden, yeni ekranlar oluşturup ihtiyaç duydukları raporları yapabilmesine, entegrasyonlara kadar tüm e, süreçlerini yönetebilecekleri geniş yelpazede aslına bakarsanız özellikler sunuyoruz. Tabii bunları yaparken sadece e, böyle citizen developer'ları gözetmedik. Burada yazılım geliştiricileri de atlamadık. Kompleks ihtiyaçlar mutlaka e, iş uygulamalarında gerekli olan özelliklerden bir tanesi. E, Bunları desteklemek için de platformun üzerine genişleyebilir ve rahatlıkla yazılım geliştirebilecekleri, istedikleri kadar derinliğe inebilecekleri özellikleri de dahil ettik.